Sabun üreten bir firma yüzde doksan dokuz nokta kırk dört oranında saf bir ürün çıkardığını gururla ifade etmiş. Bu, sabun üretimi için harika bir oran olabilir. Ancak kişisel kutsallık ve saflıktan söz ettiğimizde yüzde doksan dokuz nokta kırk dört saflık tam bir saflık sayılamaz. birinci Petrus birinci bölüm on beşinci ayette "Sizi çağıran Tanrı kutsal olduğuna göre siz de her davranışınızda kutsal olun" diye buyurur. Bu bizim tavrımızı, düşüncelerimizi ve tüm dışsal davranışlarımızı kapsar. Yüzde yüz mükemmel olma beklentisini karşılamak bize umutsuz gibi görünebilir. Hiç kimse tam anlamıyla mükemmel olamaz. İsa Mesih hariç. Ve biz onun kanı ve bağışlayışı sayesinde tamamen saf ve temiz olabiliriz. Yüreğimiz Mesih'in çarmıhı ve kutsal ruhun gücü aracılığıyla yüzde yüz tertemiz olabilir. İçsel ve dışsal olarak yüzde yüz pak olmak istiyor musunuz? Öyleyse Tanrı'dan yüreğinizi her türlü kirden arındırmasını ve sonrasında temiz kalmanıza yardımcı olmasını dileyin. Yüreklerin Uyanışı, Onu Aramak serisini dinlediniz.